Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Lost Memories, yani unutulmuş anılar adlı bir oyun oynayacağız. Bunu daha öncesinden oynamıştım. Bir sürü güncelleme gelmiş, yenilikler eklemişler. Onlara bir göz atalım dedim arkadaşlar. Hazır mıyız efendim? Hazırsak oyna diyelim. Şimdi bakın, Story var, Maze var. Şimdi Maze'i oynadık mı hatırlamıyorum. Aslında Maze'i oynadık diyorum. Maze'i oynayalım abi. Bak, Maze yeni geldi galiba. Tek başıma oynamaya çalışacağım. Bakalım neler yapacağız. Varlıklar yükleniyor. <laughs> Neler yükleniyor? Bonnie falan yükleniyor herhalde şu anda. Şimdi bu ne? Bir şeyler içmeye ne dersin? İçelim mi? İçmeli miyiz arkadaşlar? Şimdi biraz yemek kulağa hoş geliyor. Yemem gerekiyor mu? Abi bir şey diyeceğim oğlum. Doors mu oynuyoruz? Merhaba. Şimdi arkadaşlar labirentteyiz. Labirentten kaçmaya çalışacağız. Çeşitli görevlerimiz var. Bunları yapmaya çalışacağız. Oğlum bu nasıl animasyon? Ana. Roblox'a göre gayet güzel animasyonları var he. Oğlum ödüm koptu şu anda var ya. Bir tık tırsmış olabilirim. Ne yapıyoruz oğlum biz? Şimdi arkadaşlar jeneratörleri tamir ediyoruz. Lever'ları, yani kolları çekecekmişiz. Bir de terminal kodlarını bulacakmışız. 3 tane şeyimiz var. Yapabilir miyiz? Yapamayız. <laughs> Yapabilir miyim? Kendime güveniyor muyum? Güveniyorum. Bu F ile aç kapa yapıyorsun. Biri geliyor. Biri geliyor. Ne oluyor lan? Aman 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 aman. Aman aman. Şimdi nasıl bulacağız? Her yerde asansör var, şey var. Başka bir şeyim var mı benim? Yok. Yok. Oh wow. Bir şey var oğlum burada. Kim var? Kim olduğunu da göremiyorum. Geliyor. Gelme gelme gelme. Sesler çok korkutucu şu anda. Şimdi. Tamam, başlayalım hocam. Şimdi ne yapıyoruz? Gizlenme yerleri var. Terminal kodlarını bulacağız. Burada Bonnie. Okey. Freddy Fazbear'ın pizza restoranındayız arkadaşlar şu anda. Aha. Aa. Maymuncuk yeri var. Tamam, açalım bakalım. Aha, açtık kilidimizi. Yes. Yes dedik. Buradan ne verdi bize? Heh, tamam. İlk kolu çektik arkadaşlar. Nice. Tamam. Burayı kapattık arkadaşlar. Aa, terminal kodu muydu bu? Galiba terminal koduydu. Tamam. Anladım hocam. Şimdi devam edelim. Bizim bu etrafta dolanan eleman kimse arkadaşlar. Freddy mi? Bonnie mi? Chica mı? Bilmiyoruz. Ama bir tık tırsıyorum. Çabuk gelecek. Hadi hadi hadi, son son son. Tamam, aç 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 aç.
Terminal kod ne? Tamam, neyi bulduk? Şimdi burada bir lever daha bulduk arkadaşlar. Nice. Geliyor, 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 geliyor. Aman diyeyim, aman diyeyim. Daha 4 tane jeneratör tamir edeceğim. Allah, biri gelme, sakın gelme. Oğlum o ne ya? O nasıl göz? Kapı arıyoruz. Ah, jeneratör. Nasıl tamir ediliyor bu? Bırak, bırak onu. Geliyor, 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 geliyor. Ne oluyor lan? O gölge neydi? Tövbe estağfurullah. O gölge neydi? Yaratığın gölgesini gördüm. Neyse. Şimdi burada amaç ne? Yanlışlıkla çalıştırdım. Ama adam da beni gördü. Adam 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 beni. Yoruldum, yoruldum, yoruldum. Öldüm. <laughs> Geliyor, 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 geliyor. Freddy Reis haritada dolaşıyormuş. O bizi öldürdü. Bu arada abi bir şey diyeceğim. Adamlar çok güzel oyun yapmışlar he. Roblox'a göre gerçekten çok başarılı grafikleri var. Açıklama linkini bırakacağım arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz oyunu. Abicim ne diyorsun sen ya? Neyse, kaldığım yerden devam ediyoruz. Çabuk. Birazcık hızlı olmam lazım. Bir kaldı. Aç, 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 aç. Ya. Abim kapıyı tam açmıştım. Kapıyı tam açmıştım. Abi bir hakkım kaldı. Bir hakkım kaldı. Hayır hayır. 3 hakkımız varmış arkadaşlar. Son kol. Aman aman. Geliyor geliyor. Son kol abi. Çok yakında dolanıyor ya. Psikopat. Şimdi bir tane jeneratörü tamir ettim. 2 tane lever. Allah geldi. Aman diyeyim. 2 tane terminal kodu buldum. Hocam gider misin? Polis mi çağırayım? Çok yakında dolanıyor ya. Böyle bir şey var mı? Tamam. M. Son lever abi. Tamam. Lever olayları bitti arkadaşlar. Kaldı jeneratörler ve... Aa, bir şey diyeceğim. 3 tane daha... Nasıl ya? Buraya mı geldi mi? Yok. 3 tane daha var diyor. Yaptık biz onu. 3 tane daha kol çek diyor. Ne demek istiyor bu? Ayıptır sorması. Abi 3 tane daha lever nasıl olamaz? Bu işte yanlışlık var.
Burası neresi? Biz buraya geldik. Kolları açtık, kapadık, bir şey yaptık. Tamam. Okey abi. Şimdi jeneratörleri bulmam lazım. Nasıl bulacağız? Bir tane. Bu ne? Kim var? Biri gelmiş. Aa, burası yeni oda. Burası yeni oda. Jeneratör burada. Çalış. Kaç, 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 kaç. Allah, yanlış yol. Ah, burayı açmam lazım. 1 2 3. Güzel, açtık. Ekstradan başka bir oda daha açıldı arkadaşlar. Tamam, bir terminal kodu daha bulduk. Şimdi bunu da çekiyoruz abi. Tamam. Kaldı 2 ve 2 jeneratörü kaldı arkadaşlar. Yapabilir miyiz? Son hakkım ama yaparız inşallah diye düşünüyorum. Burayı açtık. Şimdi bu odada da, bu koridorlarda da daha farklı bir psikopat dolanıyor. Ya Chica ya da Bonnie arkadaşlar. İkisinden biri olabilir. Çünkü öbür tarafta Freddy dolanıyordu. Bakalım. Hayırlısı. Allah geliyor. Gördü beni, gördü. Yok, gördü mü? Yok, görmemiş. Çok yakındık. Görüyordu ya. Abi bak, gözlerini gördüm. Allah, çok yakın. Oğlum ne kadar gerici bir oyun ya. Wow. Yapma abim. Yapma. Yapma. Bir şey değil mi? Öbür odalara ben nasıl gideceğim? Ayıptır sorması. Tamam, bu koridora gelmez herhalde. Bu koridor çok farklı bir koridor. Değil mi? Evet, şifre var burada. Oğlum burada kapılar falan var. Burası da açılacak o zaman. Tüm bir şeyler. Oh! Tövbe estağfurullah, tövbe. Daha demin, abi beklemiyordum. O ne ses? Ne yaşadık biz? Wow, wow. Abi bu kapı da kapalı. Yanlış yollara girmişiz. Çok yanlış yollarda. Aha. Ne oluyor hocam? Harbi ne oluyor? Abi hayır ha. Bonnie, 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 Bonnie. Bonnie, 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 Bonnie. Evet, Bonnie'yi öldük arkadaşlar. Bonnie. Oyun bitti. Son hakkımdı bu. Kaybettik. Derere. <laughs> Ama bir daha deneyeceğim. Çünkü şimdi anladım oyunu. Bence şimdi oynarız. Yaparız şimdi sporu ya. Hocam tekrar başlatır mısın hızlıca? Tamam anladım. İyi güzel, para ver, para ver. Bari para verseydin abi. O kadar şey açtık ya. Ona rağmen 0 dolar verdi bana. Bak 4 tane kol açmışım. 4 tane kapı açmışım. 2 tane jeneratör yapmışım. İnsan bir 10-20 dolar atar ya. Böyle bir şey var mı? Neyse. Yapacak bir şey yok. Bizim hiç paramız yok değil mi ya? Ekstradan inşaat da alabiliyoruz arkadaşlar bu arada. Ekstra eşya alabilmem için paraya ihtiyacım var. Para yok ama. Dediğim gibi paramız yok. Radar. Abi ben istiyorum 400 dolar ne ya? Adrenalin. Şu radar çok güzel abi. Radar çok iyi abi. Radarı istiyoruz. O radar karakterlerin ne kadar uzaklıkta olduğunu falan gösteriyor. Yani benim acilen bir 400 dolara ihtiyacım var arkadaşlar. Acilen. Onun için odadan kaçmamız, yani şu labirentten kaçmamız lazım. Yapabilir miyiz? Ama adamlar gerçekten çok güzel oyun yapmışlar ya. Benim çok hoşuma gitti. Ben ilk defa bir Roblox oyunda bu kadar gerildiğimi hatırlamıyorum. Yani bu kadar gerilmemiştim hiçbir Roblox oyununda. Evet, bu arada arkadaşlar bu tarz Roblox korku oyunlarının devamının gelmesi ve FNAF serisinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Oyunumuza başladık. Hadi bakalım arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı. Ya abi var ya, şu radara ihtiyacım var. Benim gerçekten radara ihtiyacım var. Bak radarsız olmuyor abi. Bak ki buraya geldi. Gerçekten radarsız olmuyor abi. Radara ihtiyacım var ki neyin, karakterin nerede olduğunu, hangi uzaklıkta olduğunu anlayabilelim. Bak böyle olunca olmuyor abi. Gördüm, gözlerini gördüm. Adamın gözlerini görüyorum. Böyle bir şey var mı? Yine buraya geliyor. Sürekli buraya geliyor. Abicim sen burada ne istiyorsun? Burada bir şey yok. Alo. Abi orada kapı var. O kapıyı açmak istiyorum da salmıyor. Aynı koridorlarda dolanıp duruyor. Kardeşim gider misin? Başka yerlerde dolan. Niye pusu atıyorsun? Yine geldi buraya. Yine buraya geldi.
Ben gidiyorum kanka. Seninle uğraşamayacağım. Şimdi burada bir yerde jeneratör olması lazım. Tabii ki jeneratör sesini de duyabiliyorlar arkadaşlar. O da bir ayrı bir konu. Şimdi bu sesi duydu mu? Bu sesi duymadı ama benim canım varmış. Onu fark ettim. Hata yaptıkça o can azalıyor. Tamam. İlk kolu çektik arkadaşlar. Haydi bakalım. İlk kolu çektik. Şimdi saklan. Bekle. Şimdi onu açacağız. İkinci kol. Çıkayım mı? Gir gir gir. Aman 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 aman, geldi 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 psikopat. Şu an Freddy ile oynuyoruz değil mi? Evet, Freddy ile uğraşıyoruz şu anda arkadaşlar. Bundan sonraki bölümde Bonnie çıkıyor ve son bölümde Chica galiba. Tamam. 2. Şimdi son kol arkadaşlar şeyde. Benim doğduğum tarafta. Aman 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 aman. Aman aman. Adam jeneratöre bakıyor değil mi? Jeneratöre baktı. Şu jeneratörü çalıştırmak istiyorum ya. Fix diyor. Oğlum bunun... Bu arada bir şey diyeyim mi? Kaşındım ya. Galiba oradaki şeyleri imleçlere denk getiremedim dolayı öldüm. Bu bölümü yapamazsak sonraki bölüm yaparız. Sizin taktiklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Oyun hakkında böyle güzel taktikleriniz varsa abi bak şunu yapman gerekiyordu, o yüzden hata yaptın filan diyerek bana yardımcı olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Bu arada oyun hakkındaki görüşlerinizi de çok merak ediyorum. Mutlaka yazın. Oyun gerçekten 10 numara. Evet. Gene geldi. Bu karakter hep bu taraflarda dolanıyor. Ben anlamadım ki ben bunu nasıl atlatacağım.
Bak gene aynı yere gidiyor. Abi bir sal bir oradan ayrıl artık. Niye pusu atıyorsun? Tamam. Kapıları açtık arkadaşlar. Yeni yeni mekan açıldı şu anda. Okey. Gider misin kankacığım? Adamda makine var ya. Tamam, ben gidiyorum kanks. Kendine dikkat et. Şimdi yeni yer neresi? Yeni yer burası değil. Burası değil. Kesinlikle burası değil. Evet. Bonnie var. Abi. Oh. Geldi. Oğlum ışını gördüm. Uzak duralım. Buraya geliyor. Abi zor ya. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok hızlı hareket ediyorlar abi. Bir de çok korkunçlar ya. Bunlar çok çirkin abi. Bunlar nasıl animatorik? Ben bu kadar çirkin animatorik görmedim ya. Vallahi bak. Bak yeni mekanı açtım hala gidemedim oraya. Bir de Bonnie tarafından öldürseydik bari. Yine var ya o kadar saçma öldük ki. Yürü yürü yürü. Hayır yürüme. Az daha gene görüyordu beni. Oğlum yeni kapı nerede? Yeni kapı, yeni kapı, yeni kapı. Ah yeni kapı. Tamam. Koş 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 koş. 1 2 3. Yes. Benim o radarı almam lazım arkadaşlar gerçekten. Benim o radara ihtiyacım var. O radarı almadığım sürece ben bu oyunu çok zor bitiririm. Gerçekten. Şaka yapmıyorum. Benim o radara gerçekten ihtiyacım var. Acaba bunlar ışığa duyarlı mı? Işık açmasam, ışığı kapatsam. Allah kahretsin. Abicim ne yapıyorsun? Ödümü kopardın. Manyak mısın? Psikopat mısın ya? O kim abi? Uzakta biri var.
Ne oluyor ya? Abi çok var ya. Şimdi. Ben tam vazgeçtim. Vazgeçtim. Ay geliyor. Gelme. Aç. Aç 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 aç. İçerideyiz. Hop. Bir kod daha. Oh. Bir şey daha. Nice. Güzel. Şimdi bir tane daha lever kaldı arkadaşlar. Onu da açarsak yeni bir yer açılacak. Onun için kilitli bir kapı daha bulacağız etrafta. Bulabilir miyim? Bakacağız. Ha, yoksa burası mı? Yok, burası değil. Foxy'nin kafaları falan var ha. Aa, burası la. Dur, yapacağım. Güzel. Tamam, sonuncuyu da açtık arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Jeneratörler birazcık beni bozuyor arkadaşlar. Jeneratör olayını çözmemiz lazım. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Tamam, lever olayı bitti arkadaşlar. Oo. Burası neresi lo? Aa, elektrik paneli yok. Burası ana oda. Aynen. Her şeyi sonlandıracağımız yer burası. Ama dediğim gibi jeneratörümüz yok arkadaşlar. Bize jeneratör lazım. I need generator. Bu ne lan, bu ne? Bu ne? Bu ne öldürdü? Ama oyunun mantığını anladım arkadaşlar. Dedim ki jeneratör olayını bir çözemedik. Jeneratör olayını bir çözmemiz lazım arkadaşlar. Jeneratör olayını da çözersek oyunu bence kolaylıkla bitirebiliriz. Ya bir şey diyeceğim. Bana niye para vermiyor? Bak o kadar iş yaptık. O kadar şeyi açtık ya. Bakalım verecek mi? Vermeyecek gene. Para ver. Bana para ver. Bana para ver. Abi 0 dolar nedir ya? Oğlum ben boşuna mı oynuyorum? Kazanç 0 dolar. Şaka gibi ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. O zaman bu bölümlük burada kalalım. Güzel oyun olmuş. Benim o çok hoşuma gitti. Yine bu tarz Roblox FNAF oyunlarının devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
It's running.